Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem gözlerimizin biraz daha iyi görmesi için. Abi bunlar bir denemedir. İlla olumlu sonuç verecek diye bir şey yoktur. Bu hazırladığımız kağıdı nokta koyacağım yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazınız. Ve daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alalım ve yanımızdan ayırmayalım. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte olumlu şeyler hayatınıza girecektir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da bana WhatsApp üzerinden ulaşmak isterseniz istediğiniz zaman yazabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem eşlerin arasındaki soğukluğu kaldırmak için olan bir işlemdir. Bu işlem kürmü hakla yazılır, nefsi hakla devam eder ve fesih hakla biter. Şimdi bu yapacağımız işlem kısa çaplı küçük bir işlemdir. Kısa sürede etki gösterebilecek olan bir işlem. Buraya adınızı, buraya doğum tarihinizi, buraya anne isminizi, buraya eşinizin adı, buraya doğum tarihi, buraya da annesinin ismi. Nokta koyduğum yerlere bilgileri yazıyorsunuz ve daha sonra bir telefoncudan ya da bilgisayardan, fotoğrafçıdan bu hazırladığımız kağıdın ekran görüntüsünü alıp çıktısını alalım. Evin etrafındaki herhangi bir yere gömelim, herhangi bir yere. Ee, aradan yirmi yirmi beş gün geçtikten sonra etkilerini olumlu şekilde görecektir. Allah'a emanet olun. Ayrıntılı bir bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp hattımdan, altta numaralarım var. Oradan ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar profesyonel şekilde yardımcı olmaya çalışırım.